Kusura bakmayın, sizi bazen çok önemsiyor olabiliyorum. Yapmam gereken de bu ama bu bazen benim karşıma yanlış insanlar tarafından çıktığı için, yanlış insan ve insanlar tarafından çıktığı için bazen böyle garip olaylar olabiliyor. Fakat konuyu toparlayacak olursam günün sonunda bir taraf bana küsüp sırtını dönüp gidiyor. Ama mesela bazıları da şunu bahane ediyor. Diyor ki cellat Erdi'yi savunuyor. Sadece Erdi'yi savunmuş, bilmem ne yapmış. İşte Erdi'yi bahane edip benden soğumuş sözde bazı insanlar. Şöyle de bir şey var canım içi. Başka fenomen sayılan kişilerin takipçileri de sizi bu şekilde linçlerken neden o zaman soğuyasınız gelmedi de şu an sanki kış gelmiş de buzdolabı açık unutmuşuz gibi benden soğuyup soğuyor gibi yapıp bazı şeyler söyleniyor. Yani ben biliyorum bu olayın sonunu. Fandomluk işte yok şöyle böyle deyip 4-5 gün sonra fandom değiştireceğini de biliyorum birçok insanın. Ama beni linçletmek için böyle şeylere yani bazen böyle şeylere gerek olmadığını düşünüyorum canlarım. Gerek yok. Zamanında ben bu olayı bir kere yaşadım. Bir kere daha yaşamak istemiyorum. Beni seven yanımda kalır, sevmeyen de sevmiyor olarak kalır. Bu zamana kadar ettikleri, verdikleri destekler de yanımda ne kadar durdularsa kim için söylüyorsam artık yani bir iki kişi için söylemiyorum. Bu şekilde düşünüp bu şekilde gidenler için söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum bu zamana kadar beni destekledikleri için. Kim eğer bu hala da size teşekkür ediyorum beni destekleyenler için. Yani böyle bir olay. Yani bir tarafı yüceltip bu tarafı yükseltmedim. Olay tamamen buydu benim için. Bir taraf, iki tarafı da destekleyen bir taraf beni de destekliyor. Bir taraf sadece beni destekleyip herkesin içinden geçen bir taraf. Ben olaya tamamen objektif olarak bakıp bir yorum yaptım. Ve bunun içinde soğumalar olmuş. İşte havalar soğumuş falan filanlarmış, bir şeylermiş, bir şeylermiş. Böyle bir şeyler. Öyle garip olaylar yani arkadaşlar. Ben bu olayı çok eskiden başka bir tayfa tarafından yaşamıştım. Fakat onlarla tabii ki de kimseyi bir tutmuyorum. Kimseyi kimseyle bir tutmuyorum. Herkes kendi duruşuyla durabiliyor arkadaşlar. Herkes kendi duruşuyla durur zaten. Herkes kendi durduğu kadar güçlüdür. Ben de şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben orada ne Erdi'yi savunmak için veya ne Yaren'i savunmak için, ne şuyu ne buyu. Ben sadece aranızda böyle küfürleşmeler, birbirinizin anasına bacısına küfür etmeyin diye bir şey, hani böyle bir şey yapmak istedim. Fakat olay gene bana bir şekilde döndüğü için ben bu konu hakkında daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Sadece benim tarafımdan açıklamam budur. Kimseyi